Abi adamı, güçlü adamı da çekiyor mu?
Çekiyorum çekiyorum. 32'ye 0 sayın seyirciler. Egemen Özçelik 32'ye 0 yeniliyor.
Mavi takım
33'e 0.
Son 25 saniye.
33'e 0.
Mavi takım kazanıyor.
34'e 0 sayın seyirciler. 34'e 0 Egemen Özçelik yeniliyor. 34'e 0. Mavi takım 34. Kırmızı takım 0. Hatta 35 oldu sayın seyirciler. 35 ölme, 0 öldürme.
Görev tamamlandı.
Evet, 35'e 0 yenilme. Evet, Egemen Özçelik 35'e 0 yeniliyor. Adam 33 adam öldürüyor. Egemen yeniliyor. 35'e 0.
Ve arada karşımdaki adam da çok güçlü.